Merhabalar, ben Sesil Berke Ağca. Ortopedik yaralanmalar üzerine çalışmalar yapmaktayım. Bugün sizlere yatak seçiminin omurga sağlığı üzerindeki etkisini anlatacağım. Bunun için Bellona yatak mağazasındayız. Bellona yatakların omurga sağlığı açısından etkilerini inceleyeceğiz, avantajlarını konuşacağız. Bu yatakta 5 bölgeli torba yay sistemi kullanılmıştır. Bu sistem sayesinde yatak omurganın şekline mükemmel bir uyum sağlar ve gece boyunca omurgayı ideal konumda destekler. Her bir yay ayrı ayrı tele içerisine geçirilmiştir. Yani yaylar birbirinden bağımsızdır. O nedenle eşler birbirinin yatak içerisindeki dönüş hareketlerinden etkilenmez. Yattığımız sırada vücut ağırlığımızın büyük bir kısmı kalça bölgesinde toplanır. Çok yumuşak yataklarda kalça bölgesi yatağın içine çöker ve bel boşluğunda bir artış meydana getirir. Bu da sabah uyandığınızda bel ağrısıyla uyanmanıza neden olabilir. Bu nedenle biraz daha sert yatakları tercih edebilirsiniz. Omurgaya verdiği desteklerin yanı sıra Premium Line yatakta ozon terapi teknolojisi kullanılmıştır. Bu sayede daha rahat bir uyku çekmenize yardımcı olur. Günün 8 saatini uykuda geçiririz. Uykuda olduğumuz süre boyunca bedenimiz dinlenir. Yeni bir güne enerji depolar. Yatağımız aslında bedenimizin şarj olduğu alandır. Ve genelde hastalar bize gelirken şu şekilde gelirler. Gece yatarken oldukça iyiydim, sabah kalktığımda çok yorgun kalkıyorum. Yatağım beni bir türlü dinlendirmiyor ve yatak konusunda oldukça müzdaribim. Yaklaşık 7-8 kez yatak değiştirdim, bir türlü istediğim performansı bulamadım. Burada ana kriter şu: gelen kişiler genelde kendi bedenlerine ve vücut farkındalıklarına hakim olamayabiliyorlar. Bellona yatağın size sunduğu B-Sleep Select uygulaması ile kendi vücut datalarınızı girdiğiniz bir formu dolduruyorsunuz. Daha sonra bu formdaki veriler incelenerek size 5 tane yatak seçiminde bulunuyorlar. Bu 5 yataktan birini alıp 120 gün boyunca deneme hakkına sahipsiniz. Daha sonra size uygun olmadığını düşünürseniz başka bir yatakla değiştirebilirsiniz. Omurgamız bizim için hayati önem taşır. Gün içinde omurgamızı ayakta tutan şey kaslarımızdaki kasılma kuvvetidir.
Gece yattığımız esnada kaslarımız gevşer ve omurgayı ayakta tutan şey yerini kas kasılma kuvvetinden yatağın destek yüzeyine bırakır. Eğer yatak omurgayı yeteri kadar desteklemezse kaslarda minimal kasılmalar meydana gelir. Sabah uyandığımızda çok yorgun ve ağrılı kalkabiliriz. Şimdi bu duruma bir de omurga maketi üzerinde bakalım. Omurgamızın şekli dümdüz değildir. Kendi yapısal eğriliklerinden oluşur. Eğer yatak omurganın şeklini tam olarak alamazsa bu durumda bu eğrilerde deformasyon oluşur. Bize iskelet kas sistemi rahatsızlıkları olarak uzun vadede geri döner. Umarım bu bilgiler kendiniz için doğru yatağı seçmenize yardımcı olur. Sağlıklı, mutlu, güzel bir gün dilerim.